Merhaba, kazanım bir testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz işlemin sonucu kaçtır? Şimdi önce ne yapayım? Mutlak değer içindeki işlemi yapayım. Yani üçten beş çıktı, eksi iki. Tamam. Eksi, şimdi dört artı eksi üç. Yani aslında dörtten üç çıktı, artı bir olmuş oldu. Tamam. Şimdi bakın. Birincisini şunu bir halledelim. Mutlağın içi negatif değil mi? Ha, o zaman ne yapacağız? Eksiyle çarparak çıkaracağız. Bakın eksiyle çarparak çıkardım. Gördünüz mü? Sonra eksi aradaki işlem. Şimdi şunu halledeceğiz. Mutlağın içine pozitif. Ha, o zaman kendisi gibi çıkar. Ah. Tamam mı? Peki. Eksi ile eksi ikiyi çarptım. Ne? Artı iki. Eksi birden cevap ne olacak? bir olmuş olacak gördüğünüz gibi. İkinci sorumuz. İşleminin sonucu kaçtır? Şöyle bir geniş geniş ben şuraya bir daha bir yazayım. Artı üç eksi kök iki artı bir eksi, önce eksi yazmayaydık iyiydi. bir eksi kök iki. Şimdi bir kere şurayı halledelim hemen. Mutlak eksi on iki. Şimdi mutlağın içine eksi değil mi? O zaman eksi ile çarpılarak çıkarılacak. Yani eksi eksi on iki. Tamam. Sonra artı. Bakın şuradaki işlemin artısı. Benim şurayı halletmem lazım. Bakın bu şurayı halletmem lazım. Şunun için tabii. Şu mutlak değer için konuşalım. Şimdi üç eksi kök iki nasıl bir sayı? Şimdi üç eksi kök iki dediğim bir nokta kırk bir. E çıkardığın zaman nasıl bir sayı bu? Pozitif bir sayı. Yani mutlağın içi nasıl bir sayı? Pozitif sayı. O zaman kendisi gibi ne yapar? Çıkar. Bakın kendisi gibi ne yaptım? Çıkardım. Artı. Şimdi bunu halledeceğiz. Bakın bir eksi bir virgül kırk bir. E, birden daha büyük bir sayı çıkardığında sonuç ne olur? Eksi olmuş olur. Ha, o zaman mutlağın içi ne oldu? Eksi oldu. O zaman eksi ile çarpılarak çıkarılacak. Bakın eksiyle çarpılarak çıkarılacak. Yani aslında şöyle. Bakın eksiyle çarparak çıkarıyorum. Gördünüz mü? Eksiyle çarptım ve çıkardım. Tamam. Şimdi bunları yapalım. Eksi ile eksi artı on iki yaptı. Tamam. Artı üç eksi kök iki. Şimdi bakın şu artı ile eksi ne yapar? Eksi yapar değil mi? O zaman eksi ile de şurayı çarpayım. Tamam, çarp bakayım.
Eksi bir değil mi? Eksi eksi artı kök iki. Bakın şunlar şöylece birbirini ne yaptılar? Götürdüler. on iki, üç daha on beş, bir çıkardın. O zaman cevap ne olacak? on dört olmuş olacak. Gördünüz mü? Hep böyle tanımla işte eksiyle çarparak çıkaralım, kendisi gibi çıkaralım. Ama işte gördüğünüz gibi işlemlerimiz bu şekilde. Tabi tabi dikkatli olacağız. Orası da ayrı, işlem hatası yapmayacağız. Yukarıdaki şekilde ben yan tarafa aldım. Yandaki şekilde özel olarak tasarlanmış bir işlem makinesi verilmiş. İyiyim. Şimdi şu sembolü gördüğünüz zaman bu tuşa bastığım zaman kendisinden hemen sonra basılan tuştaki sayının mutlak değerini hesaplarken buna bastığınız zaman da diyor kendinden önce yapılan işlemlerin sonucunun mutlak değerini hesaplamaktadır. İyi hadi yapalım bakalım. Şimdi önce bu tuşa bastın. Tamam. Eksi iki. Ha. O zaman nasıl yazacağız? Mutlak diye yazacağız. Mutlak eksi iki. Tamam. Sonra artıymış. İyi, artı. Sonra bakın şu tuşa bastım. Eksi üç. Ha, bu da mutlak eksi üç. Sonra eksi. Ha, dur şöyle aşağı yazayım, sığmayacak çünkü ya. Şuraya kadar olan kısım şöyleydi değil mi? Mutlak eksi üç. Evet. Şurayı silme, kafa karışmasın. Sonra hangisine basacağız? Şu eksiyi de yazdık. Buna basıp eksi dokuz diyeceğiz. Yani aradaki işlemde eksi bu arada. Eksi dokuz. Ha, şimdi en son şu tuşa bastığımda bu da en dışta, yani kendinden önce yapılan işlemin mutlak değeriymiş. Tamam. Şimdi ona geliriz. İsterseniz şuradan şöyle devam edeyim. Şu mutlak. En dıştaki şöyle mutlaktı. Koyu çizgiyle zaten belirttim. Peki mutlak eksi iki ne demek? iki demek. Artı mutlak eksi üç ne demek? E, üç demek. Eksi mutlak eksi dokuz ne demek? E, dokuz demek. E, peki ne oldu şimdi burası? beş eksi dokuz. Tamam. Bu ne? Eksi dört. E bu nasıl çıkar dışarı? dört diye çıkar. Gördünüz mü? O zaman cevabımız Edirne olmuş olacak. Kazanım bir testini çözdük.